Evet değerli arkadaşlar, bugün Soğuk Savaş döneminde Türkiye ünitesindeyiz. Daha evvelden Soğuk Savaş döneminde Kore'yi, İsrail-Filistin meselesinin başlangıcını, biraz savaşlarını, Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği, Doğu ve Batı bloklarının kurulması, Hindistan ve Pakistan'ın kurulması, onlar arasında Keşmir meselesi gibi. Onlar daha detaylısı yumuşama döneminde. Arkadaşlar şöyle düşüneceksiniz çağdaşı. Ee, İkinci Dünya Savaşı zaten apayrı bir konu. O bir dünya savaşı. Onu bir çıkın. Birincisi sorunların ilk başladığı. Yani birinci ünite. Üçüncü ünite dediğimiz Soğuk Savaş'ta sorunların artık savaşa dönüştüğü. Ama asıl nerede kopacak iş? Dördüncü ünitede. Ben ne anlatıyorsam burada, dördüncü ünitede bu sefer çok daha derinleşeceğiz. İsrail-Filistin'e daha önem vereceğiz. İran-Irak savaşımız var, Vietnam savaşımız var gibi. Yani demek istediğim üçüncü üniteye kadar olan kısımlar sizi çok zorlayacak şeyler değildir. Evet, dördüncü yumuşamada biraz fazla konu var ama orada da anlaşılacak hiçbir şey yok. Çağdaş'tan toplamda üç soru geliyor. Çok az soru geliyor. Normalde bunun hakkı en az beş ile yedi arasıdır. Ama e, öğrencilerimizin sonuçta tek bir dersi tarih değil. Eğer tek bir ders tarih olmuş olsaydı inanın biz burada ne yapar ne ederdik sizleri o tarihte elli sorum var. Atıyorum elli soruda kırk beş üstü yaptırmaya çalışırdık. İster sayısal ister sözel öğrencisi olalım ama burada Soğuk Savaş döneminde Türkiye'yi şöyle anlatacağız. Hatırlayın biz Kore Savaşı bizim neye girişimizi hızlandırmıştı? NATO'ya. NATO'ya niye girdik? NATO bizi niye kabul etti? Biz NATO'ya girince ne olduk? NATO'nun askeri bize yatırımları nelerdi? Daha evvelden anlattık. Şimdi Türkiye bin dokuz yüz elli iki tarihinde bir devletle birlikte aynı anda giriyor. Arkadaşlar bunu unutmayın. Yunanistan devleti ile Türkiye devleti aynı anda NATO'ya girmişlerdir. Türkiye'nin NATO'ya girişini kolaylaştıran olaydan bahsedelim. Kore Savaşı'na asker göndermemiz NATO'ya girişimizi kolaylaştırmıştır. NATO'ya girişimizi, girişimizi kolaylaştırmıştır. bin dokuz yüz elli ikide Türkiye Yunanistan'la birlikte Yunanistan ile birlikte NATO'ya üye olmuştur. NATO'ya üye olmuştur. Anlaştık. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin bu dönemde NATO'ya girmesiyle beraber, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile Truman doktrininden sonra yakınlaşmasıyla beraber yıllardan beri iç ve dış tehdit algılamalarımız vardı. Ne demek istiyorum? Örnek, bin dokuz yüz kırk yediye kadar ya da bin dokuz yüz elli kırk yedi Truman doktrini veya Demokrat Parti'nin başa gelişi ellide birazdan anlatacağım. Arkadaşlar Türkiye'de iç ve dış tehdit algılamaları değişti. Eskiden nedir mesela? Komünizm çok büyük bir tehdittir.
Ama komünizm Amerika Birleşik Devletleri'ne yakınlaşmakla beraber, sallıyorum, önemsiz hale gelmiş. Tam tersi olacak da. Yani burada ne var değerli arkadaşlarım? Değişimler var. Kime, hangi devlete yakınlaşırsan onun iç tehdit algılamalarında bazı değişiklikler var devletimizin. Bir de dış tehdit algılamalarında bazı değişiklikler. O zaman Truman doktrinine Türkiye'deki önce iç tehdit algılamalarına bir bakalım. Bir oraya yazalım. Burası önemli. Yeni eklenen bir konudur. O yüzden bizler de dikkat edelim. Türkiye'nin Truman doktrini sonrası iç tehdit algılamalarındaki bazı değişiklikler şunlardır. Bazı değişiklikler şunlardır. Değerli arkadaşlarım, dünya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra daha çok demokrasi istemektedir. Doğru mu? Peki bu daha çok demokrasi neye sebep olacak? İsmet İnönü'nün, o zamanlarda Cumhurbaşkanı, demokrasiyle ilgili demeçlerinin çoğalmasına, hatta parti kurun kardeşim demesine kadar iş gidecektir. O zaman birincisi iç tehdit algılamalarındaki bazı değişikliklerden ilkini söyleyelim. İsmet İnönü'nün demeçlerindeki değişiklikler. İsmet İnönü'nün demeçlerindeki değişiklikler. Bu bir. Bu hangi anlamda değişiklikler dersek değerli arkadaşlarım? Siyasi parti kurulması özellikle ve demokrasi yönünde. Bunlar İsmet İnönü'nün demeçlerindeki değişikliği gösteriyor. İki, değerli arkadaşlar, liberal bir hükümet. O zaman dünya artık liberalizme daha fazla, devletçilik daha azalıyor ve Hasan Saka hükümeti kuruluyor. Liberal yöndeki Hasan Saka hükümeti kurulmuştur bin dokuz yüz kırk yedide. Hasan Saka hükümeti ne olmuştur değerli arkadaşlarım? Bu dönemde kurulmuştur. Evet, başka. Bizler değişiklik yaparken ne yaptık değerli arkadaşlarım? Çünkü Truman doktrininden sonra Marshall yardımı geliyor sana. İşte o eskiden dağıtılan süt tozları vardı okullarda, fındıklar bilmem neler falan. Yarısından çoğu Amerika menşeliydi. Sanki Amerika bize iyilik yapıyormuşçasına algılanan bu yardımlar Amerikan sempatizanlığını ülkemizde arttırmıştır değerli arkadaşlar. O zaman bizler de yazalım. A B D sempatizanlığı veya Batı sempatizanlığı, öyle söyleyelim, Türk toplumu içinde artmıştır. Türk toplumu içinde artmıştır. Yani mesela Amerikan malı kullanmak Güvenilir olmayla eşleştirilmiş. Eskiden var doksanlı yıllarda Japon malı mesela. Ne kadar çok Japon malı kullanılır. Japon malı bizim ülkemizde hala ne olarak görülür? Kaliteli olarak görülür. Çin malı Türkiye'de nasıl görülür? Ucuz ve hemen kırılan bir şey olarak görülür. O yüzden o zamanlarda ellili altmışlı yıllarda Amerikan malı diyorsan o çok iyidir mantığı ülkemizde yerleşmiştir. Başka? Mesela eskiden beri değerli arkadaşlarım komünizm korkusundan veya A B D'nin veya Stalin, Stalin özellikle bizlerden boğazlardan üst talep etmesiyle beraber birçok şey vardı. Ee, anayasamızda veya kanunlarımızda değerli arkadaşlarım, yani komünizmle ilgili birçok madde vardı ve bu maddeler değiştirildi. Yani artık komünizm e, bir tehdit haline gelmiştir. Neden? Çünkü sen Amerika'ya yakınlaştın. Artık en büyük şey ne oldu senin? Komünizm oldu. Artık ülkemize komünizmin yayılmaması amacıyla kanunlar çıkartılacaktır. O zaman biz de yazalım. Kanunlardaki komünizm etkisiyle yapılan düzenlemeler kaldırıldı. Mesela tehditler var. O zaman bu tehditler arasında en büyük hangi tehdit mesela? İrtica. Hani her zaman bildiğimiz geriye doğru gitme, gericilik. Mustafa Kemal zamanında çoktu işte. O zamanlar çıkan isyanlar, işte Menemen isyanı, Şeyh Said falan. Bunların hepsi eskiden beri Türk toplumunda bin dokuz yüz elli yılına kadar irtica dediğimiz gericilikti. Ama artık irtica yerini nereye bıraktı? Komünizme bıraktı. O zaman iç tehdit algılamalarında özellikle neymiş? İrtica tehdidi yerini komünizme bıraktı. Yerini komünizme bıraktı değerli arkadaşlarım. Başka ne olmuştur? Çok ilginç olay. Cumhuriyet Halk Partililer ile o zamanlarda kurulan Demokrat Partililer birbirlerini komünizmle mücadele etmedikleri için e, tartışmışlardı. Bir kere daha söyleyeyim. C H P'liler ve Demokrat Partililer birbirlerini komünizmle yeteri kadar mücadele etmediklerini söylemişlerdir. Biz de onları bir yazalım. C H P ile D P'liler, Demokrat Partililer birbirlerini komünizm ile komünizm ile yeteri kadar mücadele etmedikleri şeklinde suçladılar. Etmedikleri şeklinde suçladılar diyebiliriz. Evet, genel manada değerli arkadaşlarım bunlardı. İşte toplumdaki dini hassasiyetler biraz daha ön plana çıkardı. Bunlar içteki değişimler, iç tehdit. Şimdi bir de olayın bir tarafı daha var. O da ne? E, dış tehdit. Şimdi bir de dış tehdit algılamalarındaki değişikliklere bakalım. Dış tehdit algılamalarındaki değişiklik.
Algılamalarındaki değişiklikler. Değerli arkadaşlar, sen kendini yıllardan beri bir Asya ülkesi olarak görüyorsun. Tam bir Avrupa ülkesi olarak görmüyordu eskiden Türkiye. Ne oldu peki? Bizler Truman Doktrini'nden sonra yönümüz batı olduğu için özellikle A B D menşeli ürünler bize daha fazla gelmeye başladı. Neyle geldi? Tabii ki senin ithalat yapmanla. O zaman A B D menşeli ürünlerin ithalatı hızlandı. Bu bir. A B D menşeli ithal ürünler piyasada daha çok yer aldı. Piyasada daha çok yer aldı. Peki şöyle bir şey yapabilir mi Türkiye? NATO'ya girdikten sonra ya kardeşim NATO'ya da girip bir de Varşova Paktı'na gireyim veya Kominform'a gireyim diyebilir mi ya? Diyemez. Çünkü iki tane blok var. Ya ona gireceksin ya, ya da bağlantısız olabilir misin bu saatten sonra? Olamazsın. O yüzden Türkiye ne yaptı değerli arkadaşlarım? Dedi ki benim yönüm artık Batı. Benim yönüm Amerika Birleşik Devletleri'nin yönü. O yüzden A B D'nin istemediği herhangi bir kuruluşa üye olma şansın yok. O zaman biz de neye dikkat etmişiz dışlarda? Şuna dikkat ediyoruz. A B D'nin istemediği, çekeriz, kuruluşlara üye olunmadı. Hatta Türkiye kendini o kadar çok ne görmeye başladı? Avrupa ülkesi görmeye başladı. O yüzden bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yapılan e, Asya Milletleri Konferansı'nda, Asya Devletleri Konferansı'na girmedi bile değerli arkadaşlarım. Daha e, çağrılmasına rağmen. bin dokuz yüz kırk dokuzdaki Asya Milletler Toplantısı'na Türkiye katılmadı. Milletler Toplantısı'na Türkiye katılmadı. Doğru mudur? <clears throat> Biz böylelikle dışarıdaki dış tehdit algılamalarımızda artık A B D bizim dostumuz oldu, Rusya bizim en büyük düşmanımız oldu. Mantık budur değerli arkadaşlar. Genellikle hatlarıyla bunlardır. Türkiye NATO'ya girişte budur. Şimdi biz ne yapacağız? Bu dönemde Türkiye özellikle Sovyet Rusya'nın bizlere yapmış olduğu Stalin'in tehditleri üzerine tam da bin dokuz yüz elli üç tarihinde biz Balkan Paktı'nı kuruyoruz. Balkan Paktı'nın kuruluşundan sonra da zaten Stalin'in ölümü gerçekleşiyor. Böylelikle ne olmuş oluyor? Bizler özellikle Stalin'in ölümüyle beraber Türkiye'de rahat bir nefes alınıyor. Çünkü ondan sonra gelen Rus devlet başkanları Stalin kadar hırçın veya atılgan olmayacaklar. Genelde çok yaşlı adamlar gelecek. Leonid Brejnev gibi mesela. Bu, hani bunak deriz ya tabiri caizse, yanlış da söylemek gibi olmasın ama çok yaşlı. Yani yaşı yetmişin üstünde ki adamlar gelecek. Eski K G B ajanları gelecek falan filan. Bu da Rusya'nın Stalin ve Lenin döneminden sonra yavaş yavaş Soğuk Savaş döneminde e, nereye kaptıracak? A B D'ye doğru dünya hakimiyetini yavaş yavaş kaptırmasına sebep olacak. Şimdi biz buraya ne yazalım? Bir yazmıştık. İki Balkan Paktı yazayım.
Balkan Paktı. Tarihini de söyleyeyim, bin dokuz yüz elli üç. Üç devlet var. Sayalım o üç devleti. Türkiye, Yugoslavya ve hangi devlet? Yunanistan. Şimdi üç tane devlet niye geldi bir araya? Hem kültürel işbirliğimizi yapalım, hem siyasi hem ekonomik işbirliği yapalım, hem de Sovyet Rusya'nın tehditlerine karşı birlikte hareket edelim. Dikkat, çok güzel. Peki Türkiye ile Yunanistan devletleri bin dokuz yüz elli dört, yani kuruluştan bir sene sonra kendi aralarında bir mücadele başlayacak. Nedir? Kıbrıs meselesi. E Kıbrıs meselesi olunca da ne olacak? Yunanistan pakttan ayrıldığını açıklayacak. Biz de pakttan ayrıldığımızı açıklayacağız. Herhalde Yugoslavya tek başına pakt yapacak hali yok. O yüzden Balkan Paktı dağıldı. Balkan Paktı'nı dağıtan olay ne? Türkiye ile Yunanistan arasında bin dokuz yüz elli dört senesinde başlayan Kıbrıs meselesidir. Bunu asla unutmayalım. Gelelim Türkiye'nin bir başka olayı. bin dokuz yüz elli beş tarihinde kurmuş olduğu bir pakt. Paktın adı ne? Bağdat Paktı. Tarihler bin dokuz yüz elli beş. Burayı çok dikkatli dinleyin değerli arkadaşlar. Daha evvelden zaten soru oldu K P S S'de de. A Y T öğrencileri de dikkat dinlesin. Şimdi Bağdat Paktı ile alakalı şunu söyleyebilirim. Bir, arkadaşlarım Bağdat Paktı'nın kurucu devletlerini önce bir yazalım. Türkiye. Daha sonra katılanlar da olacak. Önemli. Şimdi baştan sona bir yazayım. İran. Doğru mu? Irak. Pakistan ve İngiltere. Pakistan ve İngiltere. Şimdi dikkat. bin dokuz yüz elli beşte bu pakt kurulduğu zaman gene hangi mantıkla kuruldu? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tehditleri üzerine kuruldu. Bir. Peki bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde bakın pak-, paktın başkenti nere? Nerede toplanıyor? Bağdat'ta. Bağdat nerenin başkenti? Irak. Peki Irak'ta bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde bir darbe olursa, Irak'ta kardeşim ben pakttan çekiliyorum derse, mantıken Bağdat'ta toplanıldığına göre, e adam da çıktığına göre mantıken paktın yeni merkezi nere olacak? Nere oluyormuş? Ankara. Ve bu paktın ismi de İngiltere'nin önerisiyle neye dönüşmüş? Merkezi Anlaşma Örgütü anlamına gelen CENTO'ya. Dikkat edin. İşte bin dokuz yüz elli beş yılında kurulan Bağdat Paktı aşağıdakilerden hangi isme dönüşmüştür? CENTO ya da CENTO. Aşağıda verilen hangi paktın devamıdır? Bağdat. Arkadaşlar bunun arasındaki ilişkiyi bilmek zorundasınız. Bu çıkan bir sınav sorusudur zaten. Haberiniz olsun. Tamam. Evet, bu dönemle ilgili şimdi iki tane olaydan bahsedelim. Türkiye. Değerli arkadaşlarım, şimdi bizim anlatacağımız olay Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan neler olacaktır? Siyasi geçmiş olacaktır. Şimdi o zaman bizim başlığımız Türkiye'de siyaset veya Soğuk Savaş döneminde siyaset.
Türkiye'de siyaset. Şimdi bu konuyu çok dikkat dinlemeniz lazım. Ö S Y M'nin de önem verdiği yerlerden bir tanesi. Kastettiğim şey Demokrat Parti'nin kurulma hikayesi. Ancak kurulma hikayesinden önce ondan biraz bahsedelim. Arkadaşlar İsmet İnönü milli şef. Kendisi bin dokuz yüz kırk beşte demeçlerini demokrasi yönünde çoğaltıyor. Hatta kardeşim biz size engel mi oluyoruz, gidin parti kurun deyince, daha evvelden de anlattım. Nuri Demirağ bir parti kuruyor değerli arkadaşlarım. Partinin adı Milli Kalkınma Partisi. Değerli arkadaşlar, Milli Kalkınma Partisi ve Türkiye'de kurulan C H P'ye e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan ilk muhalefet partisi, dikkat, ama meclisin içinde olan bir parti değildir. Mesela örnek, ben bugün parti kurabilir miyim? Günay, sen parti kurabilir misin bugün? Kurarsın. yedi kişi birleşip ya da üç kişi beş kişi neyse İçişleri Bakanlığı'na bir dilekçe veriyorsun. Parti kuruyorsun. Peki benim parti kurmam mecliste yer almamı sağlar mı? Hayır. Onun için seçime girmem lazım. Seçimde milletin bana oy atması lazım. Oydan dolayı da milletvekilini seçip T B M M'ye göndermem lazım. O zaman normalde C H P tek parti var. İlk defa bu söylemden sonra Milli Kalkınma Partisi M K P kuruluyor. Dikkat, kurucusu Nuri Demirağ. Ancak bir kere daha söyleyelim. Şu mantığı öğrencimiz anlamak zorunda. C H P mecliste tek parti. Bütün milletvekilleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne ait. Ama bizim Milli Kalkınma Partisi dışarıda kurulan bir parti. Niye kurdu bu adam? Bunu örnek olsun diye kurdu Nuri Demirağ. Sonra ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde dört tane adam çiftçiyi topraklandırma kanununa muhalefet etti. Ve çiftçiyi topraklandırma kanununa muhalefet edince de dörtlü takrir denilen bir belgeyi, bir bildiri yayınlayarak Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettiler. Ve hangi partiyi kurdular? Demokrat Parti'yi kurdular. bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulan Demokrat Parti'nin kurucuları kimlerdir? Asıl mesele bu. Şimdi onları tek tek bir yazalım. Önce bir şunu yazalım. bin dokuz yüz kırk beşte Nuri Demirağ hangi partiyi kurmuştu? Milli Kalkınma Partisi'ni kurdu. Milli Kalkınma Partisi'ni kurdu. bin dokuz yüz kırk altıda, bak bu kanun adına dikkat edin. Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu. Mustafa Kemal'in yapmak istediği toprak reformu yani. Topraklandırma Kanunu'na muhalefet eden, muhalefet eden. Evet Günay, şimdi bu isimleri tek tek bir söyle bakalım. Şimdi onları da bir şeyle yazalım. Çünkü bu dörtlü takrirler çok önemli. Bu muhalefetin başını çeken adam kim? Celal Bayar. Ve tabii ki daha sonra başbakan olacak Adnan Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü. Top, toplamda dört kişi. Adnan Menderes, Refik Koraltan ve neydi? Ve Fuat Köprülü. Fuat Köprülü. Hemen bunları yazdık.
C H P'den ayrılarak hangi partiyi kurdu? Evet. Hayır, Demokrat Parti'yi kurdu. Demokrat Parti'yi kurdu. Tamam. Olay budur değerli arkadaşlar. Demokrat Parti kuruldu. Tabii Cumhuriyet, e, Demokrat Parti'nin kurulmasıyla beraber de tabii ki birçok şey değişecek. Neden? Bir kere bin dokuz yüz kırk altı yılında yapılan seçimlere Demokrat Parti de katılacak. Çok büyük olayların yaşandığı. İşte e, Cumhuriyet Halk Partilerle Demokrat Partilerin Türkiye'nin her tarafında birbirlerine girdikleri bir seçim oldu. Seçimleri gene kim kazandı? Gene Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Demokrat Parti milletvekili çıkarıp nereye girdi? Meclise girmiştir değerli arkadaşlarım. Dikkat! bin dokuz yüz kırk altıda Türkiye'nin ilk çok partili neyi yapılmıştır? Genel seçimi yapıldı. Genel seçimleri ne yapıldı? Yapıldı. Kim kazanmıştı bin dokuz yüz kırk altıda? bin dokuz yüz kırk altıda seçimi Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. D P ne oldu mecliste? Muhalefet oldu. Doğru mudur?
Bu ilk tek dereceli seçim.
Evet. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Demokrat Parti'nin ikisinin meclise girmiş olduğu bu seçimler, yani bin dokuz yüz kırk altı seçimleri Türkiye'de tek dereceli ilk seçimlerdi. Ne demek tek dereceli? Eskiden hatırlayalım. Eskiden halk bir kurulu seçiyordu. O kurul milletvekili seçiyordu. Yani bir, iki çift dereceli. İşte ilk defa halk doğrudan milletvekili seçiliyor. Yani tek dereceli. O zaman bin dokuz yüz kırk altı seçimleri not olarak biz buraya ne yazıyoruz? İlk defa tek dereceli seçim sistemi uygulanmıştır. Tek dereceli seçim sistemi uygulandı. Doğru mu? Bunu söyledik. Şimdi dikkat. Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinden sonra bin dokuz yüz kırk yedide muhtarlık seçimleri olacak. Orada da büyük olaylar var. bin dokuz yüz kırk sekize gelindiği zaman seçim kanununda bir takım değişiklikler yapılacak. Bu kimin sayesinde oldu tabii ki? Demokrat Parti'nin muhalefet sahibi sayesinde oldu değerli arkadaşlar. Bunu bilelim. bin dokuz yüz kırk sekizde yapılan seçim kanununda bir takım değişiklikler var. Sadece bir tanesini yazacağım. Eskiden, buraya dikkat dinleyin. Halk oyunu nasıl kullanıyordu hatırlayalım. Yani açık oy, gizli tasnif. Ne demek bu? Ben oyumu açık açık gösteriyorum. Yani paravan maravan yok. Ya paravan olsa da işte partiye mühürü bastım. Seçim kurulunun önünde gösteriyordum. Onlar da zarfa koyup atıyordu. Ondan sonra zarfa koyuluyordu. Bak şimdi işin ilginç tarafı burası arkadaşlar. Şimdi ben bir köydeyim. Benim ağam dedi ki şu partiye oy vereceğim. Arkadaşlar benim başka şansım yok. Neden? Çünkü ben paravanın arkasına gidip mühürü vursam dahi farklı bir partiye. Ne olacak? Önce bunu gösteriyorum hangi partiye attığımı. E, ağa izliyor oradan.
Aa diyor ki vay Ramo vay, gel bakayım sen bakalım. Nasıl atacağım başka partiye? İşte bin dokuz yüz kırk sekizde yapılan kanun değişikliği şöyle oldu. Artık zarfın içine paravandan çıkınca konuluyordu. Yani göstermiyorsun artık. Ama gene gizli tasnif var mı? Yani gene gizliden sayılıyor mu oylar? Sayılıyor. Arkadaşlar bir tane daha olay oldu bin dokuz yüz kırk sekiz seçimlerinde. Daha sonra kanununda değişiklikle. Eskiden gizli tasnif yapan iki üç kişiydi. Oturdu yaparlardı. İstediği oyu yazarlardı. Öyle yok. Artık hangi parti katılmışsa par- şeye, yani seçimlere, o partinin birer temsilcisi de o açılan sandığın başında bulunacak. Yani müşahit dediğimiz olay olacak yani. Anlaşıldı mı? Orada açılıyor, böylelikle adam görüyor artık. O da kendi de yazıyor. Ancak bin dokuz yüz kırk sekizde yapılan seçim değişiklikleri daha sonra bin dokuz yüz elliye zemin hazırladı. bin dokuz yüz elli seçim kanunu baştan sona yenilendi. Tamam ama bin dokuz yüz kırk sekizdeki şu seçimle ilgili şeyi de bir yazalım. bin dokuz yüz kırk sekizde seçim kanununda değişiklikler yapıldı. Tabi bunların hepsi arkadaşlar demokrasi yolunda attığımız adımlardır. Bir, ne oldu? Ee, vatandaş oyunu kapalı şekilde kullandı. Kullanacak. Yani göstermeyecek hangi partiye oy attım diye. İkinci en önemli olay, sayımda partilerin temsilcileri olacak. Partilerin temsilcileri olacak. Bu iki tane değişiklik dahi e, demokrasi için atılmış çok büyük bir adımdır. Ama en sonunda gelindi yıl bin dokuz yüz elli. Değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz elli seçimlerine gelelim. Ancak seçimlere gelmeden önce, hatta ver bana bir şey ver. Hmm. Ne der? Silgi nerede? Silgi. Neyse dur. Tuvalet kağıdını alalım dur. Oh. Vallahi kaç lira oldu senin haberin var mı şu? Neyse. Burada da silelim bakalım. Evet. Şimdi o bin dokuz yüz elliye gelmeden önce bir olay anlatacağım. Biliyorsunuz şimdi mecliste kaç parti var? İki parti var. Söyle o iki parti. Biri Cumhuriyet Halk Partisi, diğeri Demokrat Parti. Peki Demokrat Parti'nin yapmış olduğu, yani muhalefeti beğenmeyen Demokrat Parti'nin içinden de bir kişiler çıktılar. Hatta Genel Başkan'ın teklifini e, Genelkurmay Başkanımız kimdi? O zamanlar Fevzi Çakmak sonra. Fevzi Çakmak tabii girmedi ama Fevzi Çakmak önder oldu. Hatta e, Demokrat e, Millet Partisi'nin ilk böyle neyi olmuş oldu? Fahri Genel Başkanı oldu. Ama kimin çabalarıyla kurulmuştu bu? Osman Belik Bölükbaşı diye bir adam var. Hikmet Bayur diye bir adam var. Ve Millet Partisi kuruldu. Arkadaşlar ya şu sınavda bak size samimiyetimle söylüyorum. İki partiyi çok karıştırıyorsunuz. Bak söylüyorum.
Bir, Millet Partisi'ni karıştırıyorsunuz şu an anlattığımı. İki, Milli Kalkınma Partisi'ni karıştırıyorsunuz. İkisi aynı şey değil. Bak rica ediyorum şunu artık bir öğrenelim. Herkes buraya baksın. Bak bir daha yapayım. Şu iki partiyi lütfen karıştırmıyoruz. Biri bin dokuz yüz kırk beşte kurulan bir parti. Biri bin dokuz yüz kırk sekizde kurulan bir parti. Şimdi önce şu partilerin isimlerini bir yazayım. bin dokuz yüz kırk beşte kurulan partinin adı Milli Kalkınma Partisi. Anlaştık. bin dokuz yüz kırk sekizde kurulan partinin adı neymiş? Millet Partisi. Hatta şu anda da Millet Partisi diye bir parti var. Evet. İkisi farklı şeyler arkadaşlar. Sınavda lütfen karıştırmayın. Evet. Genel başkanlarını bir yazayım. Genel başkanları kim? Nuri Demirağ. Bu partinin genel başkanı Hikmet Bayur. Ama tabii önderliğini kim yapıyor? Fevzi Çakmak. O ayrı. O Fahri Genel Başkanı. Şimdi bir dakika bir şey daha dinleyelim. Bu parti bir partiden ayrılarak kurulan bir parti değildir. Sıfırdan kurulan parti. Doğru mu? Ama şuraya dikkat. Bak bu notum önemli. Bu parti Demokrat Parti'nin içinden çıkmıştır. Demokrat Parti'den ayrılan milletvekilleri tarafından kurulmuştur. Milletvekilleri tarafından ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Anlaşıldı mı? Şimdi biz şöyle bir şey yapabilir miyiz o zaman? Herkes buraya baksın. Cumhuriyet Halk Partisi içinden ayrıldılar. Neyi kurdular? Demokrat Parti. Demokrat Parti'nin içinden ayrılıp hangi partiyi kurdular? Millet Partisi. Herkes şu, şunu bir yazsın. Çünkü iki parti birbirinden farklı parti. Ben bunu son zamanlarda millet diyor, milli kalkınma. Milli kalkınma diyor, millet anlıyorlar mesela. Lütfen bunları bir öğrenelim. Tamam. Ve gelelim bin dokuz yüz elli seçimlerine. bin dokuz yüz elli seçimleri tarihimizde hem seçim kanunu komple yenileşmesi, değişmesi ve tarihimize ilk defa gizli oy, açık tasnif dediğimiz açık ne yani sayma işleminin yapıldığı bir olaydır. Hemen onu da bir yazalım. Not diyelim değerli arkadaşlarım. bin dokuz yüz elli gizli oy, açık sayım. İlk defa bin dokuz yüz elli seçimlerinde uygulanmıştır. elli seçimlerinde uygulanmıştır. Ve bin dokuz yüz elli seçimlerini Demokrat Parti kazanacak ve yirmi yedi yıllık Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı sona erecek. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz yirmi üçte kurulduğundan bin dokuz yüz elli yılına kadar tek partiydi. bin dokuz yüz ellide ise Demokrat Parti, Celal Bayar'dır bu arada kurucu genel başkanı. Celal Bayar ne olacaktır? Demokrat Parti ile başa geçecek. Dikkat, o zamanlardaki yapılan kanun demeyeyim de genel geçer bir Türk teamülü, siyaset teamülü. Partilerin genel başkanları ayrıca doğrudan Cumhurbaşkanı adayıdır. Bir daha söylüyorum.
Eski teamüller hala bugün de sıkıntılıdır Türkiye siyasetinde. Hani partilerin genel başkanlarının Cumhurbaşkanı adayı olmadığını görüyoruz. Normalde eski siyaset teamülleri gereği normalde parti kurucu genel başkanları ayrıyetten doğrudan da aslında nedir? E, ülkede bir cumhurbaşkanı seçimi varsa cumhurbaşkanı seçimine de doğrudan katılır arkadaşlar. Bu böyledir. O teamüllerden dolayı hala bu tartışmalar oluyor günümüzde. O yüzden e, bin dokuz yüz ellide de ayrıca Cumhurbaşkanı seçimi oldu ve Cumhurbaşkanı seçiminde tabii ki Celal Bayar aldı. Ve böylelikle Celal Bayar'ın almasıyla beraber Celal Bayar hükümeti kurma görevini tabii ki Demokrat Parti'den bir isim olan Adnan Menderes'e verecek. İşte Türkiye'de bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz altmışa kadar Cumhurbaşkanı kim olacak? Celal Bayar. Başbakan kim olacak? Adnan Menderes. Şimdi birazdan bir sonraki videomuzda değerli arkadaşlar o Cumhuriyet Halk, şey, Demokrat Parti'nin yaptığı icraatlara bakacağız. Ardından Necmettin Erbakan'ı anlatacağız, devrim arabalarını anlatacağız, sosyal ve kültürel yaşamdaki diğer gelişmelerle. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.